Kızlar biliyorsunuz mu? Benim şu an üstümde kıyafet var ama ben çok kaslıyım.
Nasıl yani? Gerçekten kas mı yaptın?
Ay göstersene Gürol, çok merak ettik.
Bekleyin bekleyin, bak şimdi size göstereceğim. Ha, şöyle kaslarımı sıkayım. Aa.
Ha?
<laughs> Gökçe gördün mü, Gürol osurdu. Kaslarını sıkarken osurdu.
Ya ne alakası var ya, kaslıyım. Hatta ben 100 tane şınav çekiyorum. İnanmıyorsunuz mu?
İnanmıyoruz bir kere. Osurdum bir kere kasını göstereceğim derken.
Tamam bekleyin bekleyin. Bak şimdi tam 100 tane şınav çekeceğim. Ha 1, ha 2, ha 3. Görüyorsunuz mu kızlar? Nasıl da şınav çekiyorum ama.
Vay Gökçe harbiden yani. Çok da iyi şınav çekiyor. Baksana hala kolları falan titremedi.
Evet hakikaten iyi çekiyorsun Gürol. Sen spora odaklanmışsın.
Ha, işte bu kızlar. 25, 26, 27, 28.
Aa, bir saniye telefonum çalıyor. Ha, efendim Aslı, ne oldu?
Ya kızlar hadi gelin gelin. Tombiş çok kaslı olmuş, görmeniz gerekiyor.
Aa, neredesin?
Meydandayım, meydana doğru gelin.
Ay tamam hadi geliyoruz.
Biz gidiyoruz Gürol.
Kızlar?
Görüşürüz.
Kızlar nereye gidiyorsunuz kızlar? Hey hey! Kızlar bir anda nereye gitti ya? Telefonları çaldı gitti. Ah, şöyle kendimi düzeltmem lazım. Kızlar! Kızlar nereye gittiniz kızlar? Of ya, beni bırakıp gittiler. Ne güzel de şınav çekiyordum. Onları kendime etkileyecektim. Aşık edecektim ne güzel kaslarımla ya. Bence çok kaslıyım. Of ya, yine kaslarımı sıkarken osurdum ya.
Gürol burada ne yapıyorsun sen böyle ezik spor mu yapıyorsun yoksa?
Aslı senin burada ne işin var?
Görmedin mi sen? Bütün herkes, köydeki herkes Tombiş'i konuşuyor.
Ne? Tombiş'i mi konuşuyor? Tombiş ne alaka ya?
Tombiş bir kaslı olmuş, bir kaslı olmuş görsen. Bütün kızlar ona aşık Gürol, ben de ona çok aşığım.
Nasıl yani? Yani bizim şu şişko Tombiş kas mı yapmış?
Aynen öyle, bütün kızlar ona aşık olmuş Gürol. Neyse hadi ben de şimdi oraya gidiyorum, hadi bye.
Bir tane Aslı, Tombiş nerede?
Şu an konuşamam, Tombiş'in yanına gitmem lazım.
Ana! Duydunuz mu arkadaşlar? Tombiş kas yapmış. Ve çok kas olmuş. Köydeki bütün herkes onu konuşuyormuş. Bir saniye bir saniye. Bu nerede acaba ya? Hemen şu meydana doğru gitmem lazım.
Ay Tombiş ya, sen bu kasları nasıl yaptın böyle?
Ay evet Tombiş gerçekten de bu kasların efsane gözüküyor.
<gasps> Tombiş'e ne olmuş böyle ya? Tombiş! Tombiş!
He?
Göğe amca, şöyle bir kaslarımı çıkıyorum. Ne oldu ya? Söyle bakayım. Beni meşgul etme. Şu an kaslarımı gösteriyorum kızlara.
Tombiş.
Çok iyi ya, çok iyi.
Bir susun kızlar ya. Tombiş sen bu kasları nasıl yaptın böyle ya? Vay canına, gerçekten de efsane gözüküyor.
Ne oldu, kıskandın mı ezik Göğe amca? <laughs> Senin böyle kasların yok. Tabi yani sen 50 kilosun. Ben ise 90 kiloyum. Ama şişko değilim. Kaslıyım kaslı. Kızlar kaslarım nasıl bir övün beni ya.
Ay Tombiş.
Kasların çok iyi Tombiş.
Çok kaslısın gerçekten de ya.
Ama kızlar kızlar ben de kaslıyım değil mi? Şöyle bakın benim kaslarıma. Bakın şöyle nasılım nasılım bakın kızlar.
Hımm. Kaslı falan değilsin Gürol işte. Kıyafetinin altında kas olduğunu iddia ediyorsun ama osurup duruyorsun. Tek vasfın bu.
<laughs> Evet ya. Gürol osurdu demin.
Ay evet ya, ben de gördüm.
Ya kaşlarını sıkmaya çalışırken kendi sıkmış ya osurmuş enayi. <laughs> Hadi Göğe amca gider misin buradan? Lütfen beni şu an rahatsız ediyorsun. Ben burada şu an kaslarımı sergiliyorum kızlara.
Ya kızlar bunu boş verin. Bu bir kere saate saate. Buna iğne batırsam püf diye sönüp gidecek bunun kasları.
Bence, Tombiş sana bir dokunsa sen puf diye uzaya çıkacaksın. O yüzden git dayak yemeden.
Aynen öyle, yoksa dayak atayım bak sana Göğe amca. Haydi adam ol.
Şuna bak. Sen mi bana dayak atacaksın lan?
Aynen öyle, sana bir koyarsam uzaya gidersin uzaya.
Oğlum sen kimsin bana artistlik yapıyorsun ha? O balon kaslarını söndürürüm oğlum senin. Sana bak bir yumruğu bir koyarım Tombiş, tamam mı? Sümük gibi lapçuk gibi vallahi yere yapışırsın ha.
O zaman hazırlan. Beni çok sinirlendirdin. Şimdi sana yumruk atacağım. Geliyorum. Geliyorum.
Aa! Olamaz! Gökyüzüne doğru uçuyorum. Tombiş bana çok fena yumruk attı. Olamaz. Yere doğru düşüyorum. Hayır, hayır. Aa, çok kötü. Canım acıyor.
Sana söylemiştim Göğe amca. Adam ol adam. Adam akıllı davran oğlum yumruğumla. Uzaya üstün uzaya.
Aa, çok kötü, başım ağrıyor.
Vallahi gittin löpçük gibi yere sen yapıştın.
Aa, Tombiş var ya, bunun hesabını senden soracağım oğlum. Yiyorsa benimle boks maçı yap.
Sen hala akıllanmadın mı ya?
Göreceksin, sana var ya çok kötü döveceğim seni. Oh, başım ağrıyor.
O zaman 2 saat sonra boks ringine gel. Kim kimi yerse. <laughs> Hadi gelin bakalım kızlar. Biz de spor yapmaya gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, aa, çok kötüyüm, çok kötü.
<chuckles>
Aa.
<laughs> Evlat, birisinden dayak yemek çok da koyar insan, öyle değil mi?
Aa, sen de kimsin abi ya? Çok kötüyüm.
Hadi gel şöyle elinden tutayım da seni kaldırayım en iyisi. <laughs>
Ah, abi sen de kimsin? Sen nereden çıktın? Oha, bu kaslar ne ya?
Kardeşim, bu kaslar öyle kolay olmadı. Öyle çok bakma maşallah de, nazar değmesin.
Maşallah maşallah abi sen nereden çıktın ya?
Seni uzaktan izledim. En yakın arkadaşın Tombiş'ten bayağı da dayak yedin. Hem de kızın önünde rezil oldun. <laughs> Ne kadar ezikçe bir durum.
Abi gözünü seveyim ya. Zaten rezil olmuşuz. Bir de sen mi dalga geçeceksin benimle?
Kardeşim ben sana buraya yardım etmeye geldim. Sen de benim gibi. Hatta Tombiş'ten daha da kaslı olup Tombiş'i dövmek istemez misin?
Evet, gerçekten de bunu çok isterim. Ama nasıl kaslı olacağımı hiç bilmiyorum. Kızlara bir de kaslıyım diye yalan attım. Ama benden hiçbir şey olmaz abi ya. Kızların önünde bir de dayak yedim. Auram çok düştü.
Merak etme, merak etme. Ben sana çok güzel bir kas yaptıracağım. O kadar kas olacaksın ki o Tombiş'in işini bitireceksin.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Vay canına. Tamamdır abi. Peki nasıl yapacağız?
Gel bakalım beni takip et. Spor salonum var evlat. Spor salonunda seni çok kas yapacağız. Ve sonra o Tombiş'in işini bitireceksin, duydun mu? Ve sonra bütün kızlar senin kaslarına aşık olacak, aşık.
Oo, çok heyecanlandım. Tamam abi. Hadi bakalım bir an önce gidelim de şu Tombiş denilen kişiye haddini bildirelim.
Evet kardeşim, spor salonuna hoş geldin. Şimdi ilk olarak koşu bandına çıkacaksın.
Abi koşu bandına çıkacağım da zaten ben zayıfım ya. Sen beni daha da mı çok zayıflatmaya çalışıyorsun?
Hayır kardeşim, üstündeki pis yağları atman lazım. Ve tabii ki de kardiyo her zaman önemli.
Tamamdır abi o zaman. Dediğin gibi olsun. Hadi bakalım o zaman çıktım.
O zaman başlatıyorum.
Ne? Ha, ha, ha! Oh, abi olamaz kaslı abi. Gözünü seveyim şunu yavaşlat ya. Oo, ne kadar hızlıymış bu.
Hadi bakalım, hadi bakalım, devam, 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 devam. Hadi bakalım, acı yoksa kazanç da yok. Just do it.
Just do it mi?
Aynen öyle. Hadi bakalım benim aslan kardeşim. O Tombiş'in işini bitirmek istemiyor musun?
İstiyorum abi.
O kızların sana aşık olmasını istemiyor musun?
İstiyorum abi.
O zaman spor yapacaksın. Haydi bakalım devam. Bas lan bas bas.
Tamamdır abi. Haydi bakalım. Kardiyo yapmam lazım. Kardiyo yapmam lazım. Çok yoruldum ama.
Hadi bakalım devam devam devam. Hop tamamdır.
Oh, bacaklarım koptu ya. Oh, çok yoruldum abi.
Oo, bayağı iyi bayağı iyi.
Ne görüyorsun abi?
Bayağı terlemişsin oğlum, onu görüyorum. Aferin sana, tamamdır. Üstündeki pis yağları atmış oldun. Şimdi şınav çek bakalım.
Şınav mı? Ben şınav çekmeyi biliyorum ya. Tam 20 tane şınav çekerim.
20 tane mi? Hayır. 100 tane çekeceksin. 100 100.
Ne, 100 tane mi?
Aynen öyle. Haydi bakalım. Yap hadi.
Ha 1, ha 2, ha 3. Abi gözünü seveyim ya. Ben 100 tane nasıl çekeceğim? Hadi 30 tane çekerim. 35 tane zorlarım. Ama 100 tane nasıl olsun?
Kaldı 90. 10 tane yaptım bile. Konuşma. Hadi bakalım kasların konuşsun. O Tombiş'in işini bitirmek istemiyor musun oğlum sen? Öyle kız gibi ağlayacak mısın yoksa?
Ha, yok abi. Kız gibi ağlamayacağım. O Tombiş'in işini bitirmek istiyorum tabii ki.
O zaman devam lan, o zaman ne laga loga yapıyorsun oğlum bana? Bas dediğimi basacaksın. Bas bas.
Tamam tamam 25, 26, 27, kollarım titriyor.
Haydi devam devam. Aslan Gürol'um benim, yaparsın. Just do it. Just do it. Söyle bakayım.
Just do it.
Just do it de bağır lan, bağır biraz oğlum.
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Just do it. O kollarımı. Tamam 35, 36, 37.
Devam devam devam. 98, 99 ve 100.
Ah, ah, bittim abi. Vallahi de bittim, billahi de bittim. Çok yoruldum.
Aferin sana. Haydi bakalım. Şimdi son işlem kaldı. Hadi kalk kalk kalk.
Ah, tamam kalktım abi. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkadaki halterleri görüyor musun, ağırlıkları? Yani dumbbell'ları, dumbbell.
Evet abi görüyorum.
Şimdi şuradan en ağır 100 kilo olan dumbbell al eline bakayım.
100 kilo olan dumbbell'ı mı alayım? Abi 100 kiloyu nasıl kaldırayım?
Oğlum boşuna mı 100 tane şınav çektin lan, hadi sene.
Tamam abi tamam kızma ya. Allah ne kadar seninle bir kaslı hoca. Tamamdır hemen alıyorum buradan spor öğretmenim. Aman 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 aman. Abi bu ne kadar ağır böyle ya.
Oh tamamdır, bu tam 100 kilo. Haydi bakalım yapmaya başla.
Tamamdır abi. Hadi bakalım bunu kaç defa indireceğim kaldıracağım peki?
Bunu toplam 50 tane.
Ne? 50 tane nasıl yapayım abi ben bundan?
Yap dedim yapacaksın oğlum işte, kaslı olmak istemiyor musun sen ya? Oğlum sen böyle kız gibi ağlayacaksın, hiç ben seni çağırmasaydım o zaman.
Tamam abi tamam vurma ya vurma canım acıyor. Yeter herkesten dayak yiyorum ya. Arsız oldum iyice. Tamam 50 tane yapıyorum. 1, 2, ooo çok ağır bu. 3, ooo çok ağır. 4, 5, abi çok ağır bu.
Haydi devam devam.
Tamam tamam abi 6, 7, 8.
Kızlar sana aşık olmasını istiyorsun değil mi? Kızların sana kaslarına aşık olmasını istiyorsun, öyle değil mi Gürol?
Evet. Bütün kızlar bana aşık olsun. O tombiş denilen kişiyi de dövmek istiyorum hocam.
Tamam o zaman işte, daha ne bekliyorsun oğlum? Bu halteri sadece indirip kaldıracaksın kardeşim. Senden çok bir şey mi istiyoruz oğlum? Canını mı istiyoruz lan senin biz?
Yok abi canımı istemiyorsun. Niye kızıyorsun bu kadar bana sen?
O zaman yapmaya devam et oğlum, hadi lan. Hadi bas, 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 bas.
Tamam abi. Kaç oldu?
25, 26, 27, 28, 29, devam, devam.
Ay, 48, 49, 50. Aa, bıraktım abi yeter. Vallahi çok yoruldum, çok yoruldum.
Tamamdır, artık şimdi bütün işlemler tamam. Şu odadan gidip şunu alıp geliyorum, bekle beni.
Hocam nereye gidiyorsunuz ya?
Oğlum bekle, geliyorum işte.
Allah Allah ya. Nereye gidiyor bu? Of abi kollarım da çok kötü ağrıdı ya. Şöyle bir oturayım en iyisi şuraya. Aman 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 aman. Aa, kas yapmak ne kadar zormuş ya.
Tamamdır. İşte burada aldığım şeyi buldum.
O ne hocam?
Al bakalım şimdi. Bu bir kas yapma iksiri. Bütün işlemleri tamamladın ve bunu içtikten sonra çok kaslı olacaksın.
Çok kaslı mı olacağım? Oo, vay canına. Ama hocam bu niye böyle pis kokuyor ya?
Çünkü onu şeyden aldım.
Bir saniye hocam, bir çıkar mısınız şuradan bir dakika. Bu iksiri siz nereden aldınız ya? <gasps> Ah! Hocam bunu siz tuvaletten mi aldınız?
Evet, en son sifonu çekmeyi unutmuştum da evlat. Kusura bakma ya, kimse çalmasın diye tuvaletin deliğine koymuştum bunu.
Ya ben bunu kakalı kakalı nasıl içeyim hocam?
Kaslı olmak istemiyor musun oğlum işte? İşte kaslı olacaksın işte. Boşuna mı yaptın bu kadar antrenmanı?
Tamam ya. Öf, kusacağım çok kötü abi ya. Bir insan neden iksiri klozet deliğinde saklar ya? Neyse tamam, içiyorum hocam. Ha? Vay canına! Bu da ne böyle? Uhu! Hocam ya ben ne kadar kaslı oldum böyle?
<laughs> İşte bu işe yaradı, işe yaradı. Sana söylemiştim evlat. Çok kaslı olacağını sana söylemiştim. Gördün mü şimdi? Çok kaslı oldun. Tombiş'ten daha da kaslısın.
Hocam tombiş ne kelime. Şuna bakın, şöyle bir kaslarımı sıkayım istiyorsanız. Gelin gelin şöyle bakın bana be. Vay canına be. Efsane gözüküyorum öğretmenim.
Aferin sana, aferin. Hadi koçum. Git o kızları kendine aşık et. Ve ondan sonra Tombiş denilen kişiyi de git işini bitir.
Tamamdır hocam. Merak etmeyin. Size de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Haydi bakalım yürü.
Görüşürüz öğretmenim. Haha, çok kaslı oldum. Bundan sonra bütün kızlar bana aşık olacak. Ve o Tombiş'in işini de bitireceğim. Woohoo! Bekle beni Tombiş. Geliyorum. <laughs> Tombiş'e bakın. Tombiş işte orada. Beni görünce var ya şok olacak arkadaşlar. Gidelim bakalım tepkisi ne olacak acaba? Hey selam. Ben geldim.
Hı?
Göğe amca sana ne oldu böyle?
Gürol.
Vay canına. Gürol sana ne oldu böyle? Sen nasıl bu kadar kaslı oldun?
Ay evet. Hayatımda ilk defa bu kadar kaslı birini görüyorum. Galiba Gürol'un kaslarına aşık oldun kızlar.
Ay evet, ben de aşık oldum.
Hey kızlar kızlar. Bir dakika durun durun. Burada ben varım ya. Bu da kimmiş ya? Ben buna yine bir yumruk atarım. Yine bu işe gider.
Emin misin Tombiş?
Çekil şuradan ya Tombiş. Çok yakışıklısın Gürol.
<laughs> Ne demek kızlar ya. Artık ben şu ezik Tombiş'e bence takılmayın, daha iyi olur bence.
Ne diyorsun lan sen? Bak seni döverim oğlum, seni döverim he.
Sen mi beni döveceksin? Hadi gel şöyle bir yumruk atmayı denesene be.
Aa, geliyorum. Geliyorum. Aa, aa. O bir şey olmadı. Bir saniye. Yine vuracağım. Yine vuracağım. Aa, aa. Nasıl ya? Aa, aa.
<laughs> <laughs> Tombiş boşuna deneme oğlum.
Sen her vurduğunda demir sesi çıkıyor. Vücudun demir gibi olmuş. İşlemiyor vurduğun bir şey.
Kalbim bile gitmedi Tombiş. Sen ne anlatıyorsun? Ama sen ise benim yumruğumu yemeye hazır mısın peki?
Nasıl yani? Bana yumruk mu atacaksın?
Sen beni dövdün onu unuttun mu zannettin ha? Ezik Tombiş. Sana şimdi bir yumruk atacağım, aklın hayalin gidecek oğlum. Geliyorum, geliyorum. Uaa! Uaa!
Hıı.
<laughs>
O!
Gördünüz mü kızlar?
Vay canına.
Tombiş şu an uzay yolculuk yapmaya gitti. Uzay yolculuğuna da Gürol Airplanes.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Tombiş'in işi bitti kızlar. Bundan sonra Tombiş diye birisi kalmadı.
Vay canına Gürol. O neydi öyle ya? Tombiş havaya uçurdun beni. Ay evet Gürol. Biz sana haksızlık etmişiz. Lütfen sana biz çok aşık olduk. Sana etkilendik gerçekten. Lütfen bizimle sevgili ol.
<laughs> Biliyordum kızlar ya, hiç sıkıntı yok. Herkes hata yapabilir yani. E o zaman nereye gidelim? Şöyle gidelim bir sahilde güneşlenelim mi kızlar? Çok kaslıyım çünkü he?
Çok iyi olur Gürol, çok iyi olur. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gelin bakalım kızlar. <laughs> Sahile doğru gidelim. Çok kaslıyım ya. <laughs> Woohoo!